Çelme. Hemen bir 10 dakika yürüyünce kasaba haricine çıkılır. Şimdi artık insan kuş misalidir. Şose hür, serazat serseri uzanır. Yanın sıra kambur gölgen yürür. Geçenler selamun aleyküm derler. Kimse kasketini ötekine çıkarmaz. Fakat herkes herkesle ahbap olabilir. Ceviz ağaçlarının altına çökebilir, tabakalarınızdan birer cigara yakabilirsiniz. Belki de hiç konuşmadan, bir daha konuşmak ümidi bile kalmadan alasmaladık der, birbirinizden ayrılır gidersiniz. Tekrar yola düzülür, içinizde bir insanla yapılmış ahbaplığın şenliği, bir ceviz ağacı gölgesinden sırta yapışmış köylerin, uzak dağların, kıvranan çayın, uzak bir gölün parıltısı, içinizde bir hasreti, bir yakınlığı ve bir yakın uzaklığı, hatıraları, sevinç ve kederleri ve aşkları eşelemiştir. Şoseden ayrılan yolların güzel, harikulade yerlere, bilinmedik hep arzulanmış yerlere gittiklerini zannetmeyen bir yaratılışta kaç insan vardır bilmem. Varsın olsun, madem ki her zaman insanların içinde bir cennet yaratmak hülyası hakikat kadar kuvvetlidir. Şoseden ayrılan, etrafında kara ve kocaman böğürtlenlerin olduğu ıslak gibi toprak yolda istediğiniz kadar cennet köyler, sevişen insanlar, mahsuldar topraklar, şarap içilen kahveler tahayyül edebiliriz. Madem ki bugün evimizden çıkarken kırlara çıkmayı, çobanlarla konuşmayı, şoseden yürümeyi, böğürtlen yemeyi ve su kenarındaki çimenlere uzanmayı düşündük. Bırakın beni ey hakikatler, yürümek istiyorum. Cennetlerin olduğu yere doğru. Ne açıkları, ne açları, ne beni kızına münasip görmeyen zengin tüccarı, hiçbir şey düşünmeyeceğim. Dertlerimden kime ne? Bırakın beni harpler, kadınlar, çocuklar, açlar, deliler. Yürümek, şoseden ayrılan yoldan bir cennete doğru yürümeye bırakın. O bayıra yaslanmış köye kadar çıkmayacağım. Bayırın dibinde su başını bulup oturacağım ve kendi kendime diyeceğim ki işte cennetin akarsuyu. Cennete giremem, burada dinleneyim. Bayıra resim gibi yapışmış Fatmaların Alilerle seviştiği, kahvelerinde delikanlıların şarap içip oynadığı, havaya tabancalar sıktığı kaygısız memlekete gitmeye hiç niyetim yok. Çünkü basık tavanlı, tütmüş sobası, pis cigara dumanlarıyla dolu bir kahvede insanlar toplanmışlardır. Taşmış sulardan, vergiyi verememiş mandasını satmıştan, harbin bize gelip gelmeyeceğinden, boku bokuna adam öldürmüşten, sıtmalıdan bahsediyorlar. Köşede içi karma karışık bir adam oturuyordur. Bu başkasının hesabına, bir zengin hesabına tam 30 sene askerlik etmiştir. Ötekinin çocuğu Çanakkale'de ölmüştür. Bu al delikanlı yakın harpte süpürülecek.
Aman şuranın böğürtlenleri harika, parmak gibi yahu koş dedim kendi kendime. Susuzluktan yanmıştım. Söğüt ağaçlarının gölgesindeki böğürtlenler ne serin şeyler. Böğürtlenleri yedikten sonra tekrar toprak yolda yürümeye başladım. Su sesi gelmeye başladı. Binbir kuş parlak yapraklı ağaçlarda kümelendi. İçime ağlamak geldi. Gülmek istedim, tutturdum bir memleket havası. Ah anam dedim, dünya güzelmiş be. Bir çayırlığa varmıştım. Bir çocuk boylu boyunca çimenlerin üzerine yatmıştı. Bir inek otluyordu. Biraz ötede suyun sazları görünüyor. Daha ileride bir iskelet köprü, kara ve çürük tahtalarıyla duruyor. İnsan iki elleriyle onu tutup sallamak, sallamak istiyordu. Birdenbire kenarda bir harabe gördüm. Yine birdenbire buranın, kasabanın eski bir mesire yeri, bu harabenin de bir değirmen olduğunu hatırladım. Saçları dağılmış, burnu otların içinde, küçük ve simsiyah elinde bir uzun değnekle toprak yoldaki tahayyül ettiğim dünyalara varmış çocuğun yanına yattım. Bir 10 dakika uyukladım. İçime 14 yaşımın hasretleri yığıldığı ve uyku tepemden yıldırım gibi geçen kırlangıçların kanadında yıldız yıldız olduğu zaman yanımda bir ayak sesi duydum. Baktım bir jandarma. Merhaba hemşerim dedi ve çöktü. Elinde mavzerini tutuyordu. Otların üzerine silahını bıraktı, bir cigara yaktı, konuştuk. Sen nerede ve niye bekliyorsun burada hemşerim dedim. İşte şurada. İşaret ettiği tarafa baktım. Hakikaten bir kırmızı ve beyaz boyası uçmuş tahtadan bir iskambil kağıdından yapılmışa benzeyen karakol kulübesi duruyordu. Peki neden bekliyorsun? Buralarda bir şey yok ki. İn yok, cin yok. Bilmem dedi, emir böyle. Halbuki ben daha ona sual sormadan her şeyi hatırlamıştım. Seferberlikteydik. Kasaba ne müthişti ya Rabbi. Fırınların önünü bugün hatırlamıyor gibiyim. Ömrüm oldukça da hatırlamamaya çalışacağım. Bununla beraber mesut insanlar yok değildi. İnsan başkalarının aç, perişan olduğu günlerde nasıl mesut olur dememeli. Öyle bir olur ki, öyle de bir olmayabilir ki. Bir cuma günü bu mesut insanların hanımlarından mürekkep bir kafile, Değirmenbaşı denilen bu mesiregaha doğru kestirme olsun diye mısır tarlalarının içinden daha sabah sisi kalkmadan yola çıkmışlardı. Mısır yapraklarından sabah çiği ellerine, göğüslerine ve saçlarına düşüyor, çığlıklar koparıyorlar, gülüşüyorlar, kulaklarını, boyunlarını ve hatta çözük düğmelerinden memelerini gıcıklayan mısır yapraklarına çapkın diye latifeler ederek mesireye doğru geliyorlardı. Bunlardan biri şube reisinin hanımıydı. Tombul, beyaz, kara gözlü 30'unda bir hatundu. Onun yanı sıra kaşları rastıklı, dudağı yok gibi ince, bıçak gibi sivri ve parıltılı gözlü, kuru ve parmakları gayet uzun 45 yaşlarında bir başka hanım yürüyordu.
Şube reisinin tombul hanımına sataşan mısır yapraklarını kıskanç elleriyle koparıyor, ona yol açıyordu. Hanıma bakarken, ona yol verirken, ara sıra belinden kavrayıp bir hendek atlatırken bir kasaba delikanlısı gibi erkek tavrı alıyordu. Yavaş bir sesle mısır yapraklarını azarlıyordu. Sonra şube reisinin hanımının kulağına, gözleri arkadan gelen hanımlar da fısıldıyor fısıldıyor tombul hanım basıyordu kahkahayı. Mavi sabah göğü cam gibi kırılıyordu. Sisler hızlı hızlı dağ kenarına doğru koşup gidiyorlardı. Arkadan kalçalarını oynatamayan gayet şişman bir hanım ahlarla ohlarla kızı olduğu pek belli latif bir mahlukun koluna abanmıştı. Genç kız alı al moru mordu. Daha rüyasından yeni çıkmış çocukların tadıyla pelteli ve reçelli bir halde mavi gözleri insana bir ekmek gibi aziz geliyordu. Hizmetçi olduğu anlaşılan, başı sımsıkı örtülü ve hotozlu, bir eskimiş fakat şık yeldirme giymiş diğer bir kadın da 7-8 yaşlarında narin bir erkek çocuğun elinden tutmuştu. Öteki elinde ise gayet şık bir sepet taşıyordu. Hepsinin arkasında hiçbir şey görmediği fakat birçok şeyler düşündüğü mahzun suratından belli bir topal emirber geliyordu. Sırtında büyük ve kulplu bir sepet vardı. Ellerinde de bir diğer küçük sepetle bir kocaman paket taşıyordu. Önde giden şube reisinin hanımıyla şakalaşan 45'lik hanım evvela şube reisinin hanımına "Ruhum" dedi, "şurada biraz dinlenelim." Sonra arkaya döndü. "Refika hanım" dedi, "isterseniz biraz dinlenelim." Refika hanım denilen şişman hanım, "Aman" dedi, "orada dinleniriz. Bir dinlenirsem bir daha artık kalkamam. Sizin de burnunuzdan getiririm. Aman tövbeler tövbesi, bir daha mı? A kadın, senin bu vücutla değirmen başına teferrüce gitmeye ne hakkın var ne takatin." Bütün millet bu sözlere güldü. Yalnız arkadan gelen asker gülmedi. Şube reisinin hanımı Emirber'e haykırdı. "Hasan" dedi, "yoruldun mu?" "Yok hanım" diye cevap verdi asker. "Biz yorulmayız." Kaşları rastıklı taze, tatlı bir gözle şimdi kendilerine yaklaşmış askeri süzdü. "Aslan" dedi. Şişman hanımla güzel genç kız çok arkada kalmışlardı. Arada bir duruyorlar ve şişman hanım derin bir nefes alıyor, yine yürüyorlardı. Fısıltı halinde konuştukları işitiliyordu. Ah Melahat, bir acıktım ki. A anne diyordu güzel genç kız, daha sabahleyin 10'a yakın puf böreği yedin. Acıktırıyor buranın havası kızım. Genç kız bir melek gibi güldü. Tam bu sırada havadan geçen erkek kuşların birdenbire gittikleri istikametin aksine dönüp birbirine girdikleri, cıvıldaştıkları duyuldu. Şimdi hepsi durmuşlardı. Aman ne ötüyor kuşlar ya Rabbim diye haykırmışlardı. Fakat kimse bu genç kızın içinden geçen bayram arabalarını ve çıngırakları duymadı. Belki de asker Topal Hasan bir dakika bir memleket rüyası gördü. Bunlar bizim hikayeci numaralarımız, affedin.
Şimdi değirmen başına yaklaşmışlardı. Birdenbire durakladılar. Değirmenin önündeki koca çayırı insanlar doldurmuştu. Arabalar arabalar üzerine yığılmıştı. Meydanda tüten yer yer ateşler gözüküyordu. Daha yaklaşınca bu kalabalığın ekserisinin kadın olduğu fark ediliyordu. Arabaların etrafında kilimler, seccadeler, hatta yorganlar serilmişti. Arabaların kuru otları üzerinde sıska çocuklar uyuyordu. Bir mahşer yeri gibi kalabalık ve uğultuluydu. Değirmenin kapısında beyaz, bembeyaz insanların girip çıktıkları seziliyordu. Kasabanın büyük değirmeni yalnız buğday öğüttüğünden mısır unu için yalnız bu değirmen çalışıyordu. Bu değirmen günde ancak 40-50 çuval öğütebilirdi. Geceli gündüzlü çalışmak şartıyla. Kasabaya yetmiyordu. Yakın köylerden ve kasabadan binlerle ahali bir çuval mısır öğütmek için birbirine giriyordu. Ekseriya çocuğunu yüklenen ve eşeğini iki çuvalla önüne katan kadın gelip günlerce sırasını bekliyordu. Ateşler yanardı. Geceleyin çakallar etrafta dolaşır ulurlardı. İki çuval mısır edinmiş insanlar yarının birkaç tok gününü adam akıllı sahicileştirmek için aç burada bekleşirlerdi. Birisinin çuvalından dökülmüş un kapışılır, hemen orada yoğrulur ve bazlama yapılırdı. Değirmenciler değirmen çöreğini herkese vermezlerdi. Parası olan yerdi. Parası olanınsa burada işi neydi? Birisini bulur gönderirdi değirmene. O birisi burada beklerdi. O birisi ise parasını daha kötü günlere saklayan insandı. Hastalık, ölüm. Rastıklı taze, çocuklar dedi, burası kıyametten bir numune, bir alamet, nasıl geçeceğiz bu güruhun arasından? Şube reisinin haremi sararmıştı. Genç kız anasının bir iki dakikalık kolunu bırakmasından doğan bir neşe içinde Hasan'la şakalaşıyordu. Hasan birdenbire bir kahraman vaziyeti takındı. Yürüyün korkmayın dedi. Gelin arkamdan. Meydanda birdenbire ses seda kesilmişti. İnsanlar iki sıralı dizilmişler, sepetlerin aralığından cezveleri, gaz ocakları ve sarı kırmızı ince kağıtlarla örtülmüş binbir eşya gözüken gezindi kafilesini seyrediyorlardı. Bir kadın, "Ay rastıklı Ayşe'ye bak, amanın haspam" dedi bir diğeri. Birdenbire avurtları birbirine çökmüş, uzun etekli, uzun boylu, diri memeli bir hatun askerin önüne çıktı. Asker, "Çekil kadın" dedi. Kadın çıngıraklı bir kahkaha attı. Şube reisinin hanımını belinden tutmuş olan rastıklı taze, adi mahalle karısı diye söylendi. Kadın bu sözü işitmişti. Yine o çıngıraklı kahkahasıyla güldü. Topal askeri bir çelmede yere yıkarak devrilen eşyaların üzerine gözü görmez bir halde atıldı. Bir dakika şaşıran değirmen meydanı ahalisi şimdi ellerinden sepetleri ve paketleri fırlatmış kaçan teferrüce gelmişlere bakmadan zeytinyağlı dolmaların ve kocaman beyaz ekmeklerin kaşar peynirlerinin üzerine atıldılar. Bayılanlar, ölenler oldu. Fakat doyan da doydu.
Demin o ellerimle tutup sallamaya çalıştığım köprü başında bu kıyamete bakan şube reisinin hanımıyla rastlıklı taze durmuşlar, bu dehşetli manzarayı seyrediyorlardı. Şube reisinin tombul hanımı, "Allah'ım kıyamet günü de böyle mi olacak Ayşe Hanım?" dedi. Ayşe Hanım düşünceli, "Zahir" diye mırıldandı.